Benim attığım müşteri ilişkileri. Ben Yasemin, nasıl yardımcı olabilirim?
Anne!
Baba yapamıyorum. Rengin! Tek başıma olsam belki bir şekilde idare ederim ama Rengin'le, Rengin'le çok zor. Beceremiyorum ben. Bana yardım eder misin? Rengin!
Beni niye aldın Emine?
Sen niye aldın benim kızımı arabaların önümden?
Anneni o kızla aynı yerde mi tutuyorsun?
Siz ne dersiniz deyin anneciğim. Fidan bu konakta kalacak.
Ne sıfatla? Ben bu evin hanımefendisi oldukça sen bu evde bir hizmetçi olacaksın.
Ne yaptın sen bu kocana ya? Hı? Niye senin peşinde bu adam?